Bursa'nın Türk Dünyası Kültür Başkenti olması nedeniyle yıl boyunca birbirinden farklı organizasyonlara imza atan Büyükşehir Belediyesi, şimdi de Türk Dünyası'nda kadın ve moda defilesine ev sahipliği yaptı.
İzleyeceğiz Türk dünyasının renkleri etnik giysi defilesiyle Türk kadınına ve Türk halkları moda tasarımı alanına verdiğimiz önemin yansıması olduğunu düşünüyorum.
5. Türksoy Etno Moda Haftası etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen Türk Dünyası'nda Kadın ve Moda Uluslararası Sempozyumu kapsamındaki defile, heykeldeki tarihi belediye binası önündeki UNESCO meydanında yapıldı. Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Halide Serpil Şahin ile Türksoy Genel Sekreteri Sultan Raev'in de izlediği defilede Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Tataristan, Azerbaycan, Başkürdistan, Moğolistan ve Tıva Cumhuriyetlerinden ünlü tasarımcıların eserleri konuk ülkelerden gelen mankenler tarafından sergilendi. Türk kadınının giyim kuşamdaki estetik ve zarafeti yaklaşık 1,5 saat süren defileyle gözler önüne serildi.
Tarihte Türkler çok önemli bir yer tutuyor. Tarihte var olduğumuz sürece bulunduğumuz bölgeyi güzelleştirdiğimiz gibi aynı zamanda bu zarafetle kadınlarımızın da güzelliğiyle biz kültürümüzdeki değerimizi ortaya koyuyoruz.